Dubai Dil Okulu'na gidilir mi? Dubai Dil Okulu'na gidilir tabii ki. Hem de çok güzel bir şekilde gidilir bence. Dubai'nin birçok alternatif ve avantajları sağlıyor öğrencilere dil okulları sürecinde. Dubai'deki diğer ülkelere nazaran daha fazla hızlı bir şekilde dönüş alma imkanınız var. Aynı şekilde buraya geldiğiniz zaman çalışma şansınız var. Yasal bir şekilde. Bununla beraber para kazanırken de dilinizi geliştirme imkanı da sağlıyor size. O yüzden Dubai çok büyük bir avantaj sağlıyor dil eğitimi sürecinde öğrencilere. Dubai'nin bir de en güzel yanı yani çok fazla turistin olması, çok fazla insana misafir etmesi, dünyanın her yerinden insanlar burada geliyorlar. Çünkü turizme açık bir bölge olmasından kaynaklı. Birçok şeyi alternatif de bulabiliyorsunuz. Yani burada Dubai çok sıcak bir yer ama burada mesela kayak yapabileceğiniz bir yer bile var. O yüzden çok fazla alternatife sıkılacağınız bir bölge değil aynı zamanda. Çok fazla yapabileceğiniz aktiviteler, çok güzel eğlence yani mekanları var. Aynı zamanda her türlü markanın burada yemeğiyle ilgili, içme, yeme, eğlenmeyle ilgili birçok alternatif size sunuyor. Dubai kafamızdaki oluşturduğumuz ön yargıları yıkacak derecede şu anda gelişmiş durumda. Hiç öyle düşündüğümüz gibi bir ortam yok gerçekten. Şu an belki arka tarafta da görüyorsunuzdur. Yani birçok insan kalabalığını görüyorsunuz. Yani her milletten insan var ve çok rahat bir şekilde burada istedikleri bir vakit geçirebilip yemeklerini yiyebiliyorlar. Yani sosyalleşebiliyorlar. Aynı şekilde buraya geldiğiniz zaman dil eğitimi alırken burada birçok insanlarla beraber sosyalleşerek network'ünüzü de geliştirebilirsiniz. Uluslararası insanlarla birlikte olduğunuz için de. O yüzden dil okulu sürecinde bence Dubai'yi ön plana çıkartmak lazım. Bir de vizesi gerçekten çok kolay. Yani diğer ülkeler şu an Türkiye uyguladı biliyorsunuz. Hani çok zor bir süreçler oluyor. Bankada paralar göstermeniz gerekiyor ve ekstradan okul maliyetleri de olabiliyor ve bunun gene net bir dönüşü de olacağının garantisi hiçbir zaman yok bize de. Ama Dubai'nin çok garantisi var ve vize süreçte çok rahat bir şekilde ilerliyor. Ve siz burada harcadığınız zaman Türkiye'de harcadığınız paranın karşılığını çok net bir şekilde görebileceğiniz için Dubai'yi tercih etmeniz çok mantıklı olacak. Dubai'deki iş imkanları süreci şöyle. Dubai'de birçok her sektörle ilgili iş bulma imkanınız var. Çünkü Dubai uluslararası bir sahada dediğimiz gibi. Dubai'de vergi yok ve vergi olmadığı için Dubai'de birçok firmanın, uluslararası firmanın burada şubeleri mevcut. Yani sektör anlamında tabii ki çok böyle ekstrem sektörler var, yok değil ama gene sizin için bir şans yaratabilir burada. Bu şansı biraz da öğrenciler kendileri yaratıyorlar. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin sonuçta İngilizce dilini yani dilinizi halletmediğiniz sürece iş bulma süreciniz her zaman sektöre uğramak durumunda kalıyor. Dili hallettikten sonra her yerde bir şekilde tutunabiliyorsunuz ama Dubai'de bu tutunma süreciniz daha hızlı ilerliyor. Çünkü burada yasal çalışma izniniz var. Dili de geliştirdiğiniz zaman bir tarafta istediğiniz sektörlere geçme süreciniz daha hızlı ilerleyebilir. Turizm sektöründe mesela örnek verelim. Burası turizm cenneti. Turizm sektörü Türkiye'de belli başlı bölgeler vardır. İşte örnek verelim işte Antalya bölgesinde işte turizm otelcilik mezunları olabilir, buraya gelebilirler. Ya da uzun dönem Türkiye'de turizmle uğraşmış insanlar buraya gelebilirler. Buraya geldikleri tüm çalıştıkları firmaların hepsi de uluslararası firmalar olduğu için daha sonrasında başka ülkelere geçiş yapma şansları var. Rotasyon yapabilirsiniz aynı şekilde geldiğiniz firmalar üzerinden. Birçok farklı farklı dalda iş bulma süreçlerinizi çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz.
IT olabilir, mühendisliğin birçoğunu burada çok rahat yapabiliyorsunuz. İletişim sektöründe olabilir. Yani aklınıza gelebilecek birçok sektörde var. Yani bu arada hani şunu düşünmeyin. Mesela örnek veriyorum işte lise mezunusunuz ama teknik lise mezunusunuz. Burada sonuçta teknik lise mezunlarına da ihtiyaç var. Yani teknik elemanlarına çok ihtiyaç oluyor. Ara eleman dediğimiz. O yüzden hani ne olursa olsun mezuniyetiniz farklı bir alana da geçebilirsiniz. Sonuçta burada dil eğitimi aldıktan sonra üniversitelerde var ve üniversitelerde siz burada çalışarak da üniversite masrafınızı karşılayıp burada okumaya devam edebilirsiniz. Ya da burada ön lisans mezunu olup burada tekrardan kendi bölümünüzle ya da farklı bir alan tarafına geçiş yapabilirsiniz. Yüksek lisans yapabilirsiniz. Buradaki üniversite hepsi yine aynı şekilde uluslararası üniversiteler. Yani birçok dünyada bildiğimiz İngiltere, Kanada ve Amerika'nın burada şubeleri var üniversitenin. Siz buradan mezun olduğunuz zaman gene aynı şekilde o ülkelerden mezun olmuş düzeyinde diplomanızı almış oluyorsunuz ve gene bu da sizin için uluslararası bir sahada olmanızı sağlıyor olacak. Maliyetler tabii ki mesela İngiltere'ye bir tık daha uyguna gelmiş oluyor. Burada bir de yasal bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Mesela diğer ülkelerde yüksek lisans veya lisans programları Türkiye'den yapılan başvuruları daha zor süreçler ilerliyor. Maddi olarak da biraz daha zorlayabiliyor. Dubai'de böyle bir durum söz konusu değil dediğim gibi, yani dilinizi hallettikten sonra burada çok rahat bir şekilde ilerleme şansınız var. Work and Study programı dil eğitimine geldiğiniz zaman yasal çalışma izni sağlayan bir programdır. Bu Work and Study programı aslında dünyada birkaç ülkede bulunan bir program. İrlanda'da, Malta ve Dubai'de olan programlardır. Şimdi İrlanda ve Malta'da baktığımız zaman Work and Study programları var. Evet ama birazcık vizeyle ilgili sıkıntılar yaşandığı için ve maliyetler biraz daha yüksek olduğu için biraz da zorlayıcı olabiliyor. Yine iş bulma alanları şimdi çok fazla giden insanlar var ve orada biraz iş bulma süreci biraz daha zorlayabiliyor insanları orada. Çok rekabet çok daha fazla. İş açığı biraz daha azalmaya başladı. Ama Dubai'de biraz daha bu konuyla ilgili daha fazla alternatifimiz var. Çünkü her seferinde bu güncelleniyor ve her seferinde burada bir gelişim açık olan bir şehir olduğu için, bir genişleyen bir şehir olduğu için. O yüzden her zaman burada yeni bir şirketin açılma durumu söz konusu olmasından kaynaklı iş istihdamı çok fazla oluyor. İnsan gücüne ihtiyaç var. O yüzden Dubai'de iş bulma süreci diğer ülkelere göre daha hızlı ilerleyebilir. Burada tabii ki her zaman en önemli olan husus dil. Diliniz yeterli olduğu takdirde iş bulma sürecinizi daha da çok kısaltmış olursunuz. Dilinizi halletmeniz burada çok önemli. 6 aylık bir dil eğitimine geldiğiniz zaman yasal çalışma izniniz oluyor. Seçtiğiniz programda en önemli şey bence kendi dil yeterlilik seviyenize uygun bir program seçmeniz lazım. Dili halledemediğiniz zaman ister istemez iş durumunuz aksamış olacak veya sosyal yaşantınız da aksamış oluyor. O yüzden hani ne olursa olsun seviyeniz. Bazen gerçekten Türkiye'de düşündüğünüz seviyenin bir tık altında ya da iki tık altında çıkabiliyorsunuz buraya geldiğiniz zaman dil eğitimi aldığınızda. O yüzden yarı yoğun program ve biraz daha yoğun programları tercih etmeniz sizin dil gelişiminizi daha da hızlandırır ve daha çok vakit geçirmiş olduğunuz için dil eğitiminizde o süreci hızlı atlatırsanız da iş bulma süreciniz daha da hızlanır. Work and Study programı olduğu ülkeler üzerine ilerlerse İrlanda'da Work and Study programı var. 25 hafta bir üzeri dil eğitimine gittiğiniz zaman yasal çalışma izniniz olabiliyor. 6 aylık bir eğitime gitmek durumundasınız Work and Study programına katılabilmeniz için. Mesela Dubai'de 12 haftalık bir eğitime gittiğiniz zaman da yasal çalışma izniniz oluyor. Bunun dışında İrlanda'ya nazaran Dubai'de bankada para göstermenize gerek yok. Ama İrlanda'da bankada 10.000 euro 6 ay boyunca sabit bir hesap tutmanız lazım ve okulun parasını da önden vize işlemleri sırasında yatırmanız gerektiği için size ekstradan da bir nakit ekleme yapmak durumunda kaldığınız için biraz daha maliyetinizi yükseltmiş oluyorsunuz. Ama dediğim gibi Dubai'de bankada para göstermenize gerek olmamasından kaynaklı ve vizeniz %100 çıkıyor aynı zamanda. Bu Work and Study sürecinizi daha hızlı ilerletme şansınız var. Mesela İrlanda'ya gittiğiniz zaman tüm süreçleri yapsanız dahi vizeniz yeni garantisi olmuyor. Bu tamamıyla oradaki memurun değerlendirmesine kalan bir süreç olmasından kaynaklı. Bütün şartları yerine getirseniz dahi vizeniz %100 çıkacak diye bir garanti veremiyoruz. İmkanı yok dediğim gibi. Ama Dubai'de %100 vizeniz çıkar diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla dil eğitimine gidip Work and Study programına dahil olabilirsiniz.
Malta'ya gittiğiniz zaman gene Work and Study programınız var. Evet, ama gene bankada para göstermeniz gerekiyor ve okulun gene parasını önden full yatırmanız gerektiği için gene İrlanda ile benzer bir süreç ilerleyecek ve gene bu işlemleri yapsanız dahi yasal çalışma izni programı gideceğiniz gene garantisi yok. Artık mesela İrlanda içinde gittiniz, Work and Study programı başladınız, eğitiminizi alıyorsunuz. Hayat biraz daha hani buradaki şu an Dubai'deki kadar canlı da ilerlemiyor. Yani bir müddet sonra tabii ki işte duruyor. Burada 7/24 bir canlılık var. İş bulma süreçleri bu yüzden biraz daha sizin için fazla seçenekler, opsiyonlar sağlayabiliyor. Mesela İrlanda belli bir saatten sonra biraz daha yavaşlıyor. Çünkü Avrupa hani mantığı olduğu için biraz daha insana çekiliyorlar. Erken kapanıyor birçok şey orada, hani mekanlar ya da eğlence yerleri. Ama Dubai'de böyle bir şey yok. Yani Dubai gerçekten şu an küçük bir Amerika formatına geçtiği için gündüzü ayrı hareket, gecesi ayrı bir hareket yaratıyor. Yani gündüzü Los Angeles, geceleri New York şeklinde ilerleyen bir şehirden bahsediyoruz. O yüzden mesela Amerika'yı tercih eden öğrenciler için de şunu söyleyebilirim. Ya Amerika çok böyle popüler. Tabii dünyada herkes bir şekilde Amerika rüyasında yaşamak istiyor ama siz Amerika rüyasında kesin yaşayabileceğiniz bir yer aslında şu an Dubai. Yani Amerika küçük bir Amerika yaşayabileceğiniz yer ve garanti bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ve iş bulma süreciniz çok daha hızlı bir şekilde olacak. Mesela Amerika'da bu kadar hızlı iş bulabilmenin garantisi bir yasal değil bir de üstüne üstlük. Boşu boşuna orada zaman kaybetmeniz veya oraya çaba harcayana kadar buraya gelip dilini geliştirip daha sonrasında orada burada iş bulup buradan da Amerika'ya geçiş yapma şansınız var. Ya buradan da daha sonra burada vakit geçirdikten sonra, dilinizi geliştirdikten sonra, belli bir düzeyde oturduktan sonra istediğiniz ülkeye gene geçiş yapma şansınız var. Turistik olarak gidebilirsiniz, iş için gidebilirsiniz. Yani en azından burada elinize yelpaze anlamında çok fazla şansınız olduğu için artık o seçme şansı size kalıyor olacak. Ama öbür türlü seçme şansı sadece oradaki vize memuruna kaldığı için bence kaderinizi kendiniz dizayn edin ve Dubai'ye gelerek bunu çok rahat bir şekilde şekillendirebilirsiniz. Bir de Work and Study programının olduğu bir ülkemiz daha var, Avustralya. Avustralya son zamanlarda çok popüler olmaya başladı. İnsanlar biraz daha hani iş imkanları çok fazla olduğunu düşündüğü için ve Work and Study programı olduğu için gitmeye çalışıyor ama şunu hep gözden kaçırılıyor. Kıta değiştiriyorsunuz. Yani dünyanın Türkiye'ye en uzak olan ülkesine gitmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki çok zor bir süreçten geçiyor. Sadece okul masraflarını göz önünde bulundurmamak gerekiyor. Burada yan masraflar da var. Sonuçta uçak bileti, vize süreci hazırlanırken yaptığınız masraflar da çok büyük maliyetler getiriyor. Artı Avustralya gerçekten uzak bir destinasyon. Yani gerçekten bir problem, bir sıkıntı yaşandığınız zaman geri gelmeniz de çok zor. Sonuçta orada uçak bileti alıp geri gelmek de çok zor. En az 2 günde buraya dönmek durumunda kalmış oluyorsunuz. O da bilet bulabilirseniz eğer. Artı iş bulma süreçleri artık hani çok fazla göçler olduğu için biraz daha zorlaşmaya başladı. Denklikler biraz daha zor Avustralya'da. Dil yetersizliğinden kaynaklı iş bulma süreçleri zor ve ev bulma, birçok farklı farklı problemlerle karşılaşabiliyorsunuz ama çok uzakta olduğunuz için orada insanlara ulaşmak daha da zor olacağı için bence çok tercih edecek bir destinasyon değil yani şu dönemde. Ya dilinizi hallettikten sonra gelip Dubai'ye, sonrasında Avustralya'ya geçmek ya da yüksek lisans çok yapmak isterseniz oradan buraya geçmek bence daha mantıklı. Hatta buradaki üniversitelerde, Avustralya menşeli üniversitelerde siz burada bir yüksek lisans başvuru yapıp sonra daha sonrasında oraya geçme şansınız da var. Aslında buradaki Dubai'yi birazcık basamak olarak da kullanabilirsiniz. Yani gitmek istediğiniz ülke tamam var, orada duruyor zaten ama burayı bir basamak olarak kullanarak en azından gitmek istediğiniz hedefe daha kolay bir şekilde ve daha sağlam adımlar gitmek bence daha mantıklı. Şöyle bir durum var. Dil eğitimi alırken herkes Türkler çok az olsun, Türkler olmasın gibi şeklinde biraz ilerliyor. Ama şöyle Türklerin olmadığı bir Lokasyon mümkün değil. Her yerde Türkler var. Dubai'deki Türk oranları tabii ki yavaş yavaş popülerliğinden dolayı artabiliyor ama bu Türk oranlarının oluşu sizi negatif etkileyecek bir durum değil. Burası iş istihdamı da sağlıyor aynı zamanda. Birçok uluslararası Türk restoranları, işte eğlence mekanları ya da işte böyle butikler, kafeler, birçok farklı böyle meslek alanlarıyla ilgili Türklere sahip olduğu iş yerleri var. Siz de otomatik olarak buraya geldiğiniz zaman hani bildiğiniz bir yerden de işe giriyor ve oradan başlamanız süreci çok daha sizi rahatlatacaktır. Dili bir şekilde her türlü halletmeniz lazım. Bunun için siz başka bir ülkeye gitseniz de bir Türk'ü gördüğünüz zaman kendinize kadar rahat hissedebiliyorsunuz iş anlamında. En azından burada çok fazla bu iş istihdamı sağlayan Türklerin olması iş bulmanız için de sizi çok rahatlatacak bir durum olacaktır. İstanbul mu Dubai? En çok insanların kafasını soru işaretlenen bir tanesi. Hani gittiğim zaman nelerle karşılaşırım, neler olur diye. Şimdi burada oylama yapacağız. Dubai'ye baktığımızda güvenlik anlamında çok güvenli bir şehir aslında. Yani inanılmaz güvenli bir şehir. Her anlamda çok rahat bir şekilde dolaşabilirsiniz, gezebilirsiniz, çok rahat bir şekilde dışarı çıkabilirsiniz. Ama ben İstanbul'u çok rahat bir şekilde yapamıyorum şu anda. İstediğim zaman dışarı çıkamıyorum, gezemiyorum, dolaşamıyorum. O yüzden puanlama yaparsak eğer İstanbul bu konuyla ilgili 1, Dubai bununla ilgili 10 alıyor. Bunun dışında sağlık sektörüne baktığım zaman Dubai'deki sağlık sistemi çok daha hızlı ilerliyor. Şu an İstanbul'da biliyorsunuz çok fazla kalabalıktan, yoğunluktan, sağlık sektöründe çalışanların yokluğundan da diyebileceğimiz gibi çok bununla ilgili sıkıntılar yaşanıyor ama Dubai'de böyle bir problem de yok. Çok hızlı bir şekilde ilerleyen bir sağlık sistemi var. Aynı zamanda bu medikal estetik ve medikal, yani diğer estetik ve güzellik kısmına geldiğimiz zaman da Dubai'de inanılmaz çok fazla uluslararası firma var. Maliyetler baktığınız zaman İstanbul'a göre daha da uyguna geliyor aslında. Türkiye'de İstanbul'a baktığımız zaman birçok firma var, birçok marka var ama denetim biraz daha çok fazla olmadığı için başınıza ne geleceğini çok böyle bilemiyorsunuz. Yani gidiyorsunuz, çok güzel bir yere gidiyorsunuz, çok güzel bir şey yaptıracağınızı düşünüyorsunuz ama bambaşka bir şey karşılayabiliyorsunuz. Ama Dubai'de böyle bir şey söz konusu değil çünkü uluslararası firma olduğu için uluslararası bir denetimde olması ve standart olması gerektiği için böyle bir şeyle karşılaşma imkanınız yok. Verdiğiniz paranın tam olarak ne karşılığını alacağını biliyorsunuz. Bunun dışında İstanbul'da baktığımızda temizlik konusunda şu anda İstanbul şehrinde çok o kadar kalabalık ve kalabalık kaldıramadığı için belki de yani sonuçta yapabileceğimiz de bir şey yok. Ve çok pis, yani sokaklar çok pis, çok kalabalık, çok bir kaos var. Ama mesela Dubai'de çok kalabalık, çok fazla insan var. Çok fazla dünyanın birçok ülkesinde insan olmasına rağmen Dubai şu anda tertemiz. Yani sokaklar tertemiz, çevre tertemiz, insanların birbirine yaklaşımı çok güzel. O yüzden İstanbul maalesef burada 4 diyorum ve Dubai sana gerçekten burada 10 veriyorum. Gerçekten mükemmelsin bu konuyla ilgili. İnsanlar anlamında bakarsak şu an İstanbul'da birçok ülkeden, milletten insan var ama insanların böyle nezaketi, yaşayış tarzı biraz daha böyle artık ekonomik durumlardan dolayı biraz insanlar daha mutsuz, daha böyle depresif bir hava varken mesela Dubai'de böyle bir şey yok. Sonuçta her insan için, her millet için burada çalışmayı fırsatları da sunmasından kaynaklı birçok insan da burada olduğu için, uluslararası alanda olduğu için nezaket kuralları daha fazla ön planda oluyor. Çünkü insanlar sonuçta burada birbirini tanımaya çalışıyor, yeni kültürler öğreniyorsunuz. İster istemez bu iletişim sağlarken daha nazik ve daha güzel bir dil kullanıyorsunuz. O yüzden burada da gene İstanbul'u maalesef geçti. Dubai yapabileceğim bir şey yok. Kusura bakmayın İstanbul. Burada İstanbul sana 6 veriyorum. Hani gene benden bir kıyak ama Dubai gerçekten burada gene onu hak ediyorsun. Mükemmel bir insan profili çiziyor şu an Dubai. Gerçekten bunu görmenizi çok isterim. Bunun dışında Dubai'de arkadaşlar ulaşım mükemmel.
Yani şu an İstanbul'da siz bir taksi çevirip ve taksinin parasını vereceğiniz halde, gittiğiniz yere gitmek istediğiniz halde gidemiyorsunuz. Taksi bulamıyorsunuz. Nereye ne kadar para vermeniz, paranız olmasının bir önemi yok. Ama Dubai'de böyle bir durum söz konusu değil. Ve gerçekten çok cüzi rakamlara istediğiniz yerlere gezebilme şansınız var. Çok alternatifiniz var. Taksi olmazsa kendi arabanızı alma şansınız var. Kiralama şansınız var. Çok fazla opsiyonunuz olduğu için burada gerçekten ama gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok. Kusura bakma İstanbul ve ulaşım anlamında, toplu taşıma anlamında gerçekten çok kötüsün şu anda. Sana 2 veriyorum ve Dubai'yi gerçekten 100 üzerinden 10 üzerinden 10, 10, 10 vermek istiyorum. Çok rahat bir ulaşım sistemi var. Ve benzin çok ucuz arkadaşlar. Sudan ucuz gerçekten. Benzin inanılmaz ucuz. Bu benzin ucuz da her şeye yansıyor gerçekten. Bir ülkede vergi de yok. İstanbul vergi rekortmesi şu anda. Her şeyde vergi var ama Dubai'de hiçbir şeyde vergi yok. O yüzden burası sizin çok büyük bir artı. Vergi konusunda da İstanbul 1. Rezalet şu an vergi konusunda. KDV'ler, vergiler, her şeyin var ama Dubai 10. Yani mükemmel bir konuyla ilgili. Artı yemek kültürü anlamında şunu da söylemek istiyorum. Evet, İstanbul gerçekten birçok milleti barındırıyor. Birçok yemek kültürü var. Ya tabii ki Türk kültürü, Türk mutfağını tabii paha biçilemez. O ayrı. Ama ben şunu da söyleyebilirim. Uluslararası anlamda Türkiye'de, İstanbul'da görmediğim markaları, görmediğim işte kafeleri, restoranları şu an Dubai'de görebiliyorum. Bunlar da insan ister istemez damak zevkini geliştiriyor. Kültürel anlamda farklılıkları öğrenebiliyorsunuz. Bilmediğiniz şeyleri öğreniyorsunuz. Bilmediğiniz tatları tadabiliyorsunuz. Yemekleri öğreniyorsunuz. O yüzden tamam, İstanbul bu konuyla ilgili Türk mutfağını asla ezdirmem. Ama burada 7 veriyorum. Ama Dubai gene burada 9 hak ediyor.